O zaman hem benim hem onun. Hayatımızda bunların hayli derinlemesine etkileri vardır. Yunus Emre şöyle söylüyor. Şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet andan içeru. Bu dört kavram şeriat, hakikat, tarikat, marifet tasavvufta sıkça karşımıza çıkar. Ve bunlar birbiri içinde kaliteyi gittikçe artıran kavramdır. Ve tasavvufi hayatımızda bunların hayli derinlemesine etkileri vardır. Mesela Kur'an-ı Kerim وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ zur diyor. Yalan sözden kaçının. Bu şeriat, şeriatın bir emri. Kişi bunu biraz zorlanarak yapabiliyorsa tarikat, zorlanmadan yapabilir hale gelmişse o da hakikat. Yani kişi o zaman yalan sözden kaçınmanın hakikatına ermiş oluyor. Şeriat, tarikat, hakikatla alakalı şöyle bir örnekte verilir. Mesela şeriata göre parasını vermişsem bu kalem benimdir. Öte yandan tarikat noktasında bunu başkasına ihtiyacı olan birine vermem, o da güzeldir. Verebiliyorsam bu da tarikat oluyor. O zaman hem benim hem onun. Ama öte yandan işin hakikatında ne benim ne onun, lehul mülk. Mülk Allah'ın. Bu noktada gösterebileceğimiz kolay anlaşılabilir bir örnektir. İşte şeriat, tarikat, hakikat gerçekten de bu şekilde iç içe ve bunların her birisinin kendine göre bir hakikati bulunmakta. Öte yandan mesela şeriata göre ve cezâ'u seyyiyetin seyyiyetun misluhâ. Yani birisi sana bir kötülük yapmışsa ona karşılık olarak benzeri bir hareket yapabilirsin. Bu şeriat. Diyelim bir tokat vurdu, sen de ona bir tokat vurabilirsin. Bunu sineye çekmek diyelim tarikat. Öte yandan sana vuranın elinin üstünde kudret elini görmek. Ya ben ne yaptım da böyle bir hale maruz kaldım. Allah'a bakan yönünü düşünmek, bu da işin hakikati. Bir insan hayatı boyunca elbette şeriatı bilmeli. Tarikatta olduğu gibi şeriatın emirlerini kolay bir şekilde yapabilecek bir duruma, bir kıvama da gelmeli. Öte yandan her bir şeyin hakikati neyse, imanın hakikati, ihlasın hakikati, sadakatin hakikati, artı ne gibi değerler varsa bütün bunların hakikatına da erebilmeli.